Rap bir okyanussa ben de Karayip korsanı, beni bir arayın, bir tekli yetmiyormuş ama fazlası zararlı albayıma. Doldurdum poşeti limon limon, gezeceğim sokakta bir ton bir ton. Şekerim düştükçe cepleri doldururum. Her saat Lido, ben şahmatım keke, her yer sepiyon. Önümde ince uzun bir yol, kafam yaşlı bedenim miyop, sana sokak yok öğren aikido. Yapıştır dönsün kuzenim Çiko, Nikon nazum yap ortalık ikon. Rap bir savaşçıysa ben de savaşçıyım, adımsa Zilong. Anlattım anlattım dinlemiyor, oysa içten içe kendini yiyor. Artık yaşıyoruz neşesine adamım kurmuştum ben. Gözlerinde klanım bro kardeş getir kafamızı kıralım. Bizim semte götten sikerler kralı. Eroin içen herkesi kınayın. Kafam rahat getir promu da yakayım. Numaramı biliyorsun 10 numarayım. Kaymaksız yemem dondurmayı. Geri verin gençliğimi soldurmayın. Ne oldu yok mu bir şeyler dayı? İcraat yaparsan alırsın payı. Bu dolarları çantada sayın. Sayın bakan kaçar altında kayık. Herkes kendini zanneder ayık. Hep bana bana dersen olmaz dayı. Semtim yokuşları dümdüz bayır. Ettim yardımı aldım hayır. Yanlış yaparsan kurtarmaz dayın. Gökyüzü değil yer altındayız. O kadar yemişsin ki kurtarmaz sayın. Gözlerim kanlı bak, semtimiz hep sakat. Silkmişsin hep yaka, hep olay hep vaka. Gözlerim kanlı bak, semtimiz hep sakat. Silkmişsin hep yaka, hep olay hep vaka. Üstümüz kanlı, sarsılmaz belimde kaldı. Mermiyi eline aldın, Covid'den büyük virüsü saldım. Dışımız tüm işimiz paramparça nardı. Sağlam işler çıkarttık, kapattım algı. Girme tribe KK yine bak daldın. Sinsi bir düşman gizlice fansın. Kariyerim mama mama Mike Tyson. Yükselttim yine Viper. Elimde sürekli camdan pipe'ım. Sürekli sarmıyor mumble. Çalışıyorum odamda dumbbell. Yüzümde maske eşortman humble. Dikkat et araya gitme o mahalleden sen ayrıl. Her şeyim aynı değil artık, çekmiyorum aynı. Dolduk taşıyoruz o yüzden aç. Aç bro kaydı, altımda siyah bir Typer. Sustalı belden çıkarsa kaykıl. Benden hızlısı Jet Fadıl, yakında her yerde yazacak adım. Gözlerim kanlı bak, semtimiz hep sakat. Silkmişsin hep yaka, hep olay hep vaka. Gözlerim kanlı bak, semtimiz hep sakat. Silkmişsin hep yaka, hep olay hep vaka. Gözlerim kanlı bak, semtimiz hep sakat. Silkmişsin hep yaka, hep olay hep vaka. Gözlerim kanlı bak, semtimiz hep sakat. Silkmişsin hep yaka, hep olay hep vaka.